I'm calling.
Gençler, hepinize merhaba arkadaşlarım, canlarım, bir tanelerim. Bugün ne çekiyoruz sizlerle? Bugün sizlerle beraber test çözme rutinimi çekiyoruz. Benden ders yapma rutinim istediniz ama okullar <clears throat> açılmadığı için ders yapma rutinimi çekmek istemedim. Okullar başlayınca da ders yapma rutinimi çekeceğim. Şimdi test çözme rutinimi çekiyorum. Saat şu anda sıfır sıfır kırk bir, yani saat bire geliyor. Ben daha yeni başlamıyorum çünkü biraz önce de çözdüğüm e, şeyler vardı. Yani daha doğrusu Tonguç'tan e, izlediklerimin notlarını alıyordum biraz önce. E, şimdi de test çözeceğim ama bayağı bir test çözeceğim. Şöyle bayağı kitaplardan eksiklerim çıktı. Onları halletmeye çalışacağım. Aynı zamanda mutfakta da birkaç bir şey var ama onları daha yetiştiremezsem ki yetiştiremeyeceğimi biliyorum. Ama onlar da zaten kesik kesik bir iki sayfa kesik kesik yani. Onları halledeceğim. Oradakiler Tonguç'tan var biraz. Biraz kendi kattıklarım. En başta bugün Tonguç'tan çözdüklerimizle yok. En başta eksiklerimi çözeceğim. Ondan sonra Tonguç'tan işlediğimiz konuyu çözeceğim. Matematiklerde burada tam üç, dört, dört tane beş hatta bununla beraber beş tane matematik var. Onun ardından fen geliyor. iki tane fen var. iki tane Türkçe, iki tane de sosyal var ama bunların yarısı dediğim gibi mutfaktaki testlerde. Onları neden oraya koydum? Çünkü dün akşam mutfakta çalışmıştım. Şimdi ne yapacağım? Matematik testi çözeceğim. Hangisini çözeceğim? Ee, şimdi matematikten e, test çözüyorum soru bankamdan. Soru bankamdan test çözüyorum. <clears throat> Eksiklerimi tamamladığım bir test. Ondan sonra Hızlan Şarjı'ya geçelim. Şimdi sonra da Tonguç'taki test çözeceğim. Bay bay, Hızlan Şarjı'na geçelim.
Arkadaşlar şimdi bu testten e, geri kaldığım tarafı yaptım. E, ondan sonra bir de şimdi Tonguç'ta açılar konusunu işliyoruz biz. Şu anda açılar konusundan bir test yapacağım. yüz sekseninci sayfadan. Bunu da yapıp geleceğim. Ama öncesinde bir şey söylemek istiyorum. Yani bunu yaparken fark etmişsinizdir illa ki buraya bir şeyler yazdım. Onlar ne diye sorarsanız. Mesela bir soruyu anladım ama böyle işlem çok uzun, böyle yüz yirmi altı çarpı kırk dokuz gibi. Yani yapmaya erindiğim şeylere zaten sonucu bulmuşum. O, onu da yapıp hemen bitecek zaten. Eğer öyleyse yani sorular bu şekilde ben zorlanmadığım değil de vakit harcamak istemediğim sorularda e, hesap makinesine soruyorum. O yüzden buraya yazmıştım hangi sorular olduğunu karıştırmayayım diye. Şimdi onları siliyorum. Zaten bu açılar konusunda fazla işime yaramayacak gibi duruyor ama burada da bazı işlemler oldu işte yüz seksenden yirmi dört falan çıkıyorsun, diğer o tarafını buluyorsun falan filan, üç yüz altmış falan filan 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 falan. Yani mükemmel. Evet. O zaman biz e, bu, bunu da yapıp gelelim. Bay bay.
No, I'll be there. No, I'll never forget that day.
Şimdi buradaki e, Tonguç'tan işlediğimiz konudaki soruları da bitirdim. E, şimdi buradaki eksiklerimi yapacağım. Zaten bir sayfalık bir şey geliyor genellikle. Ondan sonra Tonguç'tan yine açılar konusunu yapacağım. O ikisini yapıp geliyorum. Bir test daha, bir, bir test kitabını daha bitirip geliyorum yani kısacası.
Sex. And Hot Atlanta, y'all, is one of the best. Where they speak Southern slang and smoke la cess. And New York women are way too fresh. Too much on your mind. Let me ease that stress. I wish you all were mine. It's so selfish. Maybe I'm feeling myself too much, I guess. But to my ladies all across the globe, in small towns that I don't even know, no, to all local international codes. Whether you see me in streets or catch me at shows, I'm calling. Yeah, maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. All my Yeah, maybe I'm selfish. You're my ladies, and I can't. Maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. Be with yeah. No one but me, baby.
Yeah, yeah. Uh, and don't be trying to come around my girl acting like Mister Friendly and steal the spotlight like Mister Big.
Şimdi e, bu üçü bir set bu arada. E, bu ikisini bitirdim. Bunu yapacağım. E, bu testte hiç açım olmadığını fark ettim. Şimdi açılardan test çözeceğim. Bir kaç sayfa var? İki sayfa var. Yaklaşık üç sayfa, iki yaprak test var. Onları da yapacağım. Sonra da geliyorum. Bu arada çok karanlık gözüktüğümün farkındayım. Hemen kamera uygulamasını yükledim. Geliyorum. Yani e, şimdilik hızlandırırsanız da izleyin. Bir sonraki testte aydınlık bir şekilde geleceğim. Bye.
Arkadaşlar şimdi, arkadaşlar şimdi program indirildi. Onu hallettim. <clears throat> Biraz bekledim. Onu <clears throat> biraz ses konuşmak zorundayım çünkü bizimkilerin e, bazıları uyudu. Annemle, annem, babam e, ve kardeşim uyudu. Ablam ve ben varım. Ablam e, içeride kitap okuyor. Ben de burada ders yapıyorum. Şimdi alıştırma kitaplarından e, sorularımı bitirdim ama birkaç, iki üç tane sorum var. Onları da bir tane programım var. Şuraya koyacağım ismini. Onunla hocalara soracağım ama sadece matematik soruları sorulabiliyor. Şimdi e, dersim kitabındakini yapacağım ama onun zaten şu an almayacağım çünkü üç dört soru falan eksiğim var. O yüzden bay bay, matematik soru A T M'si kitabında görüşmek üzere. Şimdilik.
You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge.
Arkadaşlar şarjım az kaldığı için videoyu burada kapatıyorum. Ama tabii ki de test çözmeye devam etmek zorundayım. Testlerimi çözeceğim. Ee, daha burada var ama zaten kesik kesik. Ee, bir, bir, bir yarım saat veya bir saat sonra zaten dersin başından kalkacağım ve uyumaya çalışacağım. Çalışacağım pardon uyuyacağım. Şu anda saat e, ikiye geliyor. bire elli geçiyor. Hepinizi çok çok seviyorum. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Ee, kanalıma abone olun. Abone olursanız sevinirim. Zil butonuna basarsanız bunun gibi videolardan, karantina vlog gibi e, videolardan haberdar olabilirsiniz. Bunun dışında e, videoya like atın çünkü çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Kesik kesik sürekli işte şey böyle nasıl desem e, böyle sürekli ilerletilerek yapılan veya hızlandırmış bir şekilde yapılan video e, olduğu için biraz üzülmüş olabilirsiniz ama siz genelde böyle video istiyorsunuz benden. O yüzden böyle bir şey tasarladım. Sizi çok çok seviyorum. Bay bay.